Herkese yine merhaba. Arkadaşlar, güzel bir soruyla karşınızdayız yine. Kök x artı x eşittir x kök x ise x nedir? Yani x'in reel değerleri nelerdir diye sorduk. Bakalım beğenecek misiniz? Videonun sonunda lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, sorunun çözümüne geçmeden önce kısa hatırlatmamızı yapalım yine. Videonun sonunda lütfen videomuza like atmayı unutmayın ve kanalımıza henüz abone olmamışsanız abone olursanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. Ve şimdi çözüme geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle kalemimizi elimize alalım. Ve burada arkadaşlar denklemimizi daha basit hale getirmek için şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle kök x'e burada y diyelim. Bunu dersek arkadaşlar şöyle parantez içerisinde yazalım bunu. Kök x'e y diyelim. Burada y'nin değeri arkadaşlar sıfırdan büyük olmak zorunda. Çünkü köklü ifade sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olmak zorunda. Yani y sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olacak bulacağımız y değeri. Ve burada biliyorum ki eğer kök x y ise arkadaşlar burada her iki tarafın karesini alırsak x eşittir y kare olacaktır. Şimdi bunları götürüp denklemde yerine yazarsak arkadaşlar kök x yerine y yazıyorum. Artı x ne olacaktı? Y kare olacaktı. Ve bu durumda da arkadaşlar y kare çarpı, bunu da yazalım. Y kare çarpı y olacaktır. Yani y küp olacaktır aslında. Y küp. Şimdi y küpü sağ tarafa aldığımı düşünürsem arkadaşlar ve diğerlerinin de hepsini aynı şekilde sağ tarafa aldığımı düşünürsem eksi y kare eksi y eşittir 0 gibi bir denklem elde edeceğim buradan. Şimdi denklemi y parantezine alırsak, ortak parantezine alırsak y kare eksi y eksi 1 eşittir 0 elde edilir. Buradan ya birinci çarpan 0 olacaktır ya ikinci çarpan 0 olacaktır arkadaşlar. Yani y1 eşittir 0 veya y kare eksi y eksi 1 eşittir 0 elde ederiz. Birinci kökümüzü bulduk. Peki bu başta yazdığımız şartla uyum içerisinde mi? Evet, uyum içerisinde. Demek ki y 0 olabilir. Güzel. Tamam. Şimdi gelelim diğerine. Eğer y kare eksi y eksi 1 0 ise arkadaşlar bu ikinci dereceden bir denklemdir. Eğer bunun diskriminantına bakacak olursanız arkadaşlar çarpanları ayırmayla çözemeyeceğiz bunu. 5 olduğunu göreceksiniz. Bu durumda y2 diyelim eşittir. Eksi b'den 1 artı kök 5 bölü 2a'dan 2 gelecektir. Tamam. Peki y3, üçüncü kökümüz ne olacaktır? Yine bu benzer şekilde olacaktır burada. 1 eksi kök 5 bölü 2 olacaktır. Yalnız burada yine aynı şekilde neye dikkat etmemiz gerekiyor? Şartımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Y'nin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması gerekiyor. İkinci değer yani 1 artı kök 5 bölü 2 sıfırdan büyük olduğu için arkadaşlar bu olabilecek ihtimaller dahilinde. Ama 1 eksi kök 5 bölü 2 sıfırdan küçük olduğu için arkadaşlar bunu kök olarak ne yapamayacağız? Alamayacağız. Şöyle kırmızıyla bunu silelim. Evet, şimdi devam ediyoruz. O halde y1 0 ise arkadaşlar, y1 0 ise yani kök x 0 demektir. Dolayısıyla x de her iki tarafın karesini alırsak ne eşit olacaktır? 0 eşit olacaktır. Yani bu da birinci kökümüz olacaktır. Peki y2 eşittir 1 artı kök 5 bölü 2 ise bu durumda kök x eşittir 1 artı kök 5 bölü 2 olur. Eğer her iki tarafın karesini alırsak x eşittir 1'in karesi 1 artı 2 çarpı 1 çarpı kök 5'ten 2 kök 5 gelir. Artı kök 5'in karesi de 5 olur. Bölü 2'nin karesi 4 olacaktır. Yani 6 artı 2 kök 5 bölü 4 olacaktır. Eğer sadeleşme yaparsak arkadaşlar buradan ikinci kökümüzü de bulacağız. Yani 3 artı kök 5 bölü 2 olarak bulunur. Demek ki bu denklemin iki reel kökü vardır. Yani gerçek kökü vardır. Bir tanesi 0. Diğeri ise arkadaşlar 3 artı kök 5 bölü 2. Evet. Umarım çözümümüzü beğenmişsinizdir. Sorumuzu da daha sonraki çözümlerde ve sorularda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.